Sahabe olan An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, Hazreti Ebu Hureyre rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, tabi buyurdu ve bizlere duyurdu. Kâle Resulullah Aleyhisselam dedi ki, Efşu esselame beynekum. Ne yapınız? Selamı aranızda yayınız. Kıymetli kardeşlerim, buraya çok önemli bir parantez açmak isterim. E, ne buyurdu Resulullah? Selamı aranızda yayınız. Yani nasıl? Selam nedir? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh demektir. Efendim, esselamu kablel kelamdır. Biriyle konuşmadan, görüşmeden önce selam vererekten e, onunla görüşmek, konuşmaktır. Bir yere girerken selam vermektir. E, buyurdu Resulullah Aleyhisselam. Ama e, günümüzde tabii bunun e, yerini başka şeyler alıyor. Allah bizleri muhafaza eylesin diyorum. Çünkü çok tehlikeli, sıkıntılı bir şey. Mesela Müslümanın, müminin, Resulullah'ın evladının nasıl demesi lazım? Bir yere girdiği zaman Esselamu Aleyküm demesi lazım. Esselamu Aleyküm sonra merhaba diyebilir. E, o da var e, sünnette, kaynaklarda. E, merhaba demesi. Tabi ne yapması lazım? Selam vermesi lazım. Çıkarken de yine ne demesi lazım? Esselamu Aleyküm diyerekten çıkması lazım. E, zira bu Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetidir. Allah'ın Celle Celaluhu e, bir takım ayetlerinden süzdüğümüzde, tefsirlerde baktığımızda Allah'ımızın bize e, kullan, kullanılmasını, kullanılmasını emrettiği e, selamlaşma tarzıdır, tavrıdır. Şimdi bunun yerine e, ne alıyor? Adam kimisi selama karşı çıkıyor. İşte veya işte sabahleyin gördüğünde ne diyor? Günaydın diyor. Öğlenden sonra gördüğünde tünaydın diyor. Akşamleyin iyi akşamlar diyor. E, kıymetli kardeşim ne demesi lazım? Gördüğünde selamu aleyküm demesi lazım. Selam verdi. Ondan sonra musafaha eder. E, o da ne diyecek? Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatüh diyecek. Ayrılırken bu şekilde. Ondan sonra sabahleyin gördüğünde ne diyecek? Hayırlı sabahlar diyecek. E, efendim öğlen gördüğünde selam verecek diyecek. Akşam gördüğünde ne diyecek? Hayırlı akşamlar diyecek. Resulullah Aleyhisselam böyle yapsınlar buyurdu. Ha öyleyse buyuruyor ki Mevla'nın dostları, şu selam kelimesi zaten Mevla'nın ismidir. Sen şimdi selam verdiğin zaman da ne yapmış oluyorsun karşıdaki mümin Müslüman kardeşine? Demiş oluyorsun ki Allah'ın rahmeti, bereketi, sıhhat, sağlık, afiyet, koruma senin üzerinde olsun. Ha o zaman demek ki bu çok önemli bir telaffuz, önemli bir şey ki ta Adem Aleyhisselam'a verildi kıymetli kardeşlerim bu selam. İlk yaratıldığında dedi git dedi meleklere yanaş. Allah ona ilham etti Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam meleklere Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedi. E, melekler ona ne dedi? Ve Aleykumusselam ve Rahmetullah ve Berekatuh diyerek E, selam senin de benim de hepimizin üzerine rahmet bereket olsun diyerekten melekler kıymetli kardeşlerim bu şekilde e, mukabele etti. Ona cevap verdi. Dolayısıyla bak Adem Aleyhisselam'dan geliyor. Ayetlerden süzülüyor. Muhammed Mustafa'nın Aleyhisselam bize emri oluyor. Öyleyse bunu yapmak lazım. Şunu söyleyeceğim son olarak. Ee, buyuruyor ki Mevla'nın dostları, bu selam dururken selamın dışındaki şeyleri almak, altını bir tarafa bırakıp altını bir tarafa koyup tenekeleri almaktır. Altını bırakıyorsun, tenekeleri. E niye? E karşıdaki mümin Müslüman kardeşine selam verdiğin zaman da ona dua ediyorsun. Ama sen günaydın dediğin zaman veya sadece merhaba dediğin zaman veya naber dediğin zaman, selam vermediğin zaman ne yapıyorsun? Karşı tarafa hiçbir dua bir şey yok. Allah Celle Celaluhu bizlere e, tutmak nasip eylesin. Resulullah Aleyhisselam'ın emrini, öğüdünü tutmak nasip kılsın inşallah diye dua ediyoruz. Resulullah